Herkese selamlar, herkese merhabalar arkadaşlar, Not ve Bilgi Manyağı kanalına hoş geldiniz. Şimdi bugün sizinle birlikte analitik geometrideki bütün formüllerin ispatlarını yapacağız. Hepsini de kanala açacağız. Arkadaşlar, analitik geometri yapmak istiyorsanız formül bilmeniz gerekiyor. Formülleri bilmeniz gerekmek için de formüllerin ispatını bilmeniz gerekiyor. Ezber yapmak kötüdür çünkü hangi sorudan neyi kullanacağını anlayamazsın. Şimdi bu formülle birlikte siz artık neyi kullanabileceğinizi anlayacaksınız. Ve sorulara daha iyi bir bakış açısıyla yaklaşacaksınız. Şimdi çözelim. Şimdi biz uzaklığı mutlak değer ile ifade ediyoruz. O yüzden AB mutlak değerin içerisinde. Bu formül karekök içerisinde x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi şeklinde yapılır. Bu formülün mantığı hipotenüsten gelir. Şimdi diyelim ki x1 gitti y1 ile eşleşti, tamam mı? Y2 gitti x2 ile eşleşti, tamam mı? Şuradaki nokta ne diyelim? A noktası. Şuradaki nokta ne diyelim? B noktası. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı şu şekilde buluruz. Şu iki nokta arasındaki uzaklık biz hipotenüsle buluruz. Hipotenüs bu formülün açıklanmasında bize yardımcı oluyor. Şöyle bir. Şimdi diyelim ki şuradan bir tane çizgi çektim. Şuradan da bir tane çizgi çektiğim zaman, dik çektiğim zaman ne oluyor? Bir üçgen oluşuyor. Burası nedir? Hipotenüstür. 90'ın karşısı hipotenüs olur. Burayı nasıl buluruz bu şeyi? X2 eksi x1 yaparak. Buraya nasıl buluruz? Y2 eksi y1 yaparak bu kenar uzunluğunu bulabiliriz. Hipotenüsten bunu bulalım. Hipotenüs formülünü uyguluyorum. Hipotenüsün formülü neydi? A kare eşit A kare artı B kare eşittir C kareydi. Bu hipotenüs formülü. Bunu da aynı şekilde hipotenüs formülünü uygularsam x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi eşittir AB'nin karesine eşit. Bu kareyi nasıl kurtarırım? Her iki tarafı karekök içine alırsam kurtarırım. Her iki tarafı karekök içerisine alıyorum. Bak şu şekilde karekök içerisine aldım. Şöyle karekök içerisine aldığım zaman cırsana cırsana. Gitti bunlar. Formülün manası burada kaldı. Yani x kare eksi x1'in karesi artı y kare eksi y1'in karesi neye eşit oldu? Mutlak değer AB. İşte formülün ispatı, mantığı buradan gelir. Güzel bir ispattı. Bence anladığınızı düşünüyorum. Diğer orta noktası, bir doğru parçasının orta noktasının formülünü ispatını da yapacağım o sonraki videoda. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Kanala abone olmayı da unutmayın.